Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, yeni başlayanların dahi örebilecekleri bir model paylaşacağım. İster T V battaniyesi olarak, battaniye olarak, runner olarak, hırka ve yeleklerinizde kullanabileceğiniz oldukça kolay bu modelin yapımına geçelim. Öncelikle
Kullandığım iplik yüzde yirmi beş yün, yüzde yetmiş beş akrilik ip, yüz gram bir yumaktan oluşmakta. Kullandığım tığ ise bu kalınlıkta bir iplik için altı milim tığ, yedi milim tığ kullanılmaktadır. Ben altı milim tığ kullanıyorum ama siz yedi milim tığ, yedi buçuk milim tığ da kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Daha pufuduk pufuduk olsun diyorsanız yedi buçuk, yedi milim tığ da kullanabilirsiniz.
Öncelikle bir ilmek halkası yapıyoruz. İstediğiniz projenin ölçüsünde zincirimizi çekiyoruz. Ben burada on beş adet zincir çekiyorum. Çünkü size örgüyü rahat gösterebilmek için. Ama ekranda olduğu gibi bir T V battaniyesi için yüz on beş zincir çekmeniz yeterli olacaktır. on beş adet zincirimi çektim. Burada gördüğünüz gibi başak kısmımız var zincirimizin. Arka kısmını çeviriyorum. Burada kesik çizgiler var. Kesik çizgilere batış yaparak sık iğneler yapıyorum. Tığımla gösterdiğim gibi kesik çizgiye batış yaparak sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde kesik çizgiye batış yapıp sık iğneler örüyorum. Her kesik çizgiye batış yaparak on beş adet sık iğne örüyorum. Benim zincirim on beş adet. on beş adet olduğu için on beş adet sık iğne oluşturmuş oluyorum. Ama siz projenize göre çektiğiniz zincir sayısına göre sık iğneler oluşturmuş olacaksınız. Bir T V battaniyesi için kullandığım kalınlıkta bir iplik ip ile birlikte yüz on adet standart bir zincir çekebilirsiniz. Ya da bir runner yaptığınızda altmış adet zincir çekebilirsiniz. Runner'da ipliğiniz makrame pamuklu olursa daha iyi olur. Bununla birlikte ölçü değişmiş olacaktır. üç milim bir makrame pamuklu iple ördüğünüzü varsaydığımızda bu sayı seksen adede çıkabilir. Sık iğnemi örmeyi bitirdim. Şimdi burada dikkatlice bakın. Batış noktam Sık iğnenin sütun noktası değil, ilk sık iğnenin sütun noktasına değil, başakların arka kanat lobuna batış yapıyorum. Bakın başağın arka kanat lobuna batış yaptım. İkinci batışım ise alt loba batış yaparak tığıma üç tane ilmek aldım. Daha sonra çengele iplik takıp hepsinin içinden geçirdim. Yani yarım trabzan yapmış oldum. Tekrardan bakalım. Hiç tığıma ilmek almıyorum. Sadece başak noktasının arka kanat lobuna batacağım. Bakın ön loba değil, arka kanat lobuna batarak ilk ilmeğimi çıkardım. Daha sonra tekrar alt loba, aynı ilmeğin alt lobuna batış yaparak tığıma üç tane ilmek çıkardım ve tığımın çengeline iplik takıp hepsinin içinden geçirdim. Bakın hiç tığıma iplik dolamadan arka kanadın lobuna batıyorum ve tekrar aynı ilmeğin alt lobuna batış yaparak tığıma üç tane ilmek çıkartıyorum ve tığımın çengeline iplik alıp hepsinin içinden geçirip bir trabzan, yarım trabzan oluşturuyorum. Bakın bu şekilde. Tığıma hiç iplik dolamıyorum. Ne yapıyorum? İlk önce arka kanat loba batış yapıp tığıma ilmek çıkartıyorum. Tığımda iki tane ilmek oluyor. Daha sonra alt loba batış yaparak tekrardan ilmek çıkartıyorum. Aynı ilmek noktalarına batış yaparak ve hepsinin içinden tığımı geçiriyorum. Bu şekilde yarım trabzanlar elde etmiş oluyorum. Arka kanat lobuna batış yapıyorum. Tığıma ilmek alıyorum ve tığımda iki tane ilmek var. Şimdi aynı noktanın alt lobuna batış yaparak, yani sık iğnenin lobuna batış yaparak ilmek çıkartıyorum. Şu an tığımda üç ilmek var. Bakın bu şekilde batışımı yaptım. Ne yaptım? Arka kanada, sonra sık iğnenin üst lobuna batış yaptım ve tığımın çengelini iplik dolayıp hepsinin içinden geçirdim. Tekrar yapalım. Bakın arka loba batış yapıyorum. Tığıma ilmek alıyorum. Daha sonra tekrar alt loba batış yapıyorum ve tekrardan bir yarım trabzan oluşturuyorum. Bakın tekrardan arka kanada batış yapıyorum. İlmek çıkartıyorum. Aynı noktanın sık iğnenin üst lobuna batış yaparak ilmek çıkartıp yarım trabzanlar elde ediyorum. Arka kanada aynı noktanın alt noktasına batış yapıyorum. Tığımda üç tane var. Tığımın çengelini iplik dolayıp hepsinin içinden geçirmiş oluyorum. Bakın bu şekilde gayet kolay bir model. Yani tığıma ilmek dolamadan sadece ilmek toplayarak bu örgü modelimizi ilerletmiş oluyoruz. Bakın bu şekilde yarım trabzanlar gibi olmuş oluyor örgü modelimiz. Arka loba battım. Tekrardan batışımı yaptım. Son sıramı tamamlamış oldum. Bu şekilde bir zincir çekip arkaya döndüm. Yine batışım aynı. Zincirin arka kanadına batış yaptım. Yine sık iğnenin alt lobuna batış yaparak ilmeğimi oluşturdum. Arka kanat ilmek çıkardım. Yine alt loba batış yapıp ilmek çıkardım. Bu şekilde hiç tığıma ilmek dolamadan sadece ilmek toplayarak yapıyorum. Arka kanada batış yaparak ilmek topluyorum. Tığımda iki ilmek var. Daha sonra aynı noktanın alt lobuna batış yaparak ilmek topluyorum ve tığımda üç adet ilmek oluyor. Arka kanada batış yapıyorum. Daha sonra yine aynı noktanın alt lobuna batış yaparak ilmek topluyorum. Tığımda üç adet ilmek var. Tığımın çengelini iplik alıp hepsinin içinden geçiyorum. Arka kanada alt loba batış yaparak tığıma üç ilmek topluyorum. Çengele iplik dolayıp hepsinin içinden geçirip ilmeklerimi topluyorum. Bu şekilde örgü örüntümüzü hiç kaybetmeden, önlü arkalı, hiç sıramız değişmeden örüyoruz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam ediyoruz. Sıra sonuna geldim. Sıra sonundaki ilmeği de unutmadan tüm ilmeğe bu şekilde batış yaparak, bakın sıra sonundaki ilmek, en sondaki ilmeğe batış yaptım. Hemen alt lobuna, dipteki alt loba da batış yaparak sıra sonunu bitirdim. Tekrar örgümü çeviriyorum. Batış noktam çektiğim zincir değil. Bir zinciri zincire atlıyorum. O çektiğimiz zincir. Sadece trabzan loblarına batış yapıyoruz. Trabzanın zincirin arka kanadıyla alt lobuna batış yaparak örgümüzü ilerletiyoruz. Başta çektiğimiz zincire batışımızı yapmıyoruz. Eğer başta yaptığımız zincire batış yaparsak örgüde artış olur, deforme olur, örgümüz sırası değişmiş olur. Yani ben on beş adet zincirle başladım. on beş adet ilmekle bitirmek zorundayım. Siz de yüz on adet, yüz seksen adet zincirle başladığınızda bu sayılar hiç değişmeden yüz on adet, seksen adet, yüz adet zincir sayısı değişmeden ilmek sayınızı da bu şekilde bitirmiş olmanız gerekmekte. Bu nedenden örgümüzü döndürürken çektiğimiz zincir zinciri atlamak zorundayız. Eğer atlamazsak her sırada örgü sayısı değişmiş olacaktır. Yeni başlayanların kolaylıkla yapabilecekleri bu örgü modeli hem şık hem de çok kolay. Hem battaniyede, kırlentte, birçok projede kullanabileceğiniz bu modeli keyifle, kolaylıkla yapacaksınız. Yeni başlayanlar ayarlardan yavaşlattıkları takdirde daha çok detaylı görmüş olacaklar. Bu projede battaniyelerinizde kullanabileceğiniz şık ve kolay bir model tarifi verdim. Eğer isterseniz püskül yapımını bir sonraki projelerde anlatabilirim. Bunu da yorumlarda belirtin lütfen. Evet, zaten püskül yapımının
Nasıl olduğunu kolay atkı yapımında göstermiştim. Oradan da bakabilirsiniz.
detayı oldukça kolay. altmış santim bir ip kestiğimizde o ipi dörde katlıyoruz. Daha sonra dörde katladığımız ipliği ördüğümüz battaniyenin sık iğne uç lobundan tığ yardımıyla geçirip ortadan makrame tekniğiyle bağlıyoruz. Bu şekilde püskülümüzü elde etmiş oluyoruz. Zincir sayınıza göre aralarda boşluk bırakmamız gerekiyor. Püsküllerin arasında boşluk bırakmamız gerekiyor. Bu maksimum altı sık iğne ya da sekiz sık iğne arasında boşluk bırakarak tekrardan altmış santim bir ipliğe dörde katlayıp makrame tekniği ile yeni bir püskül oluşturuyoruz. Her püskülün arasında mutlaka altı ilmek ya da sekiz ilmek olmuş olacak.
Bu detayı unutmuyoruz. Örgü modeli kolay olduğu gibi örmesi çok keyifli. Hiç sıkılmadan istediğiniz uzunluğa getirebilirsiniz. Örgüye yeni başlayanların dahi kolaylıkla örebileceklerini ve istedikleri uzunluklara rahatlıkla severek, bıkmadan, usanmadan gelebileceklerini biliyorum. Oldukça keyifli olan bu örgü modelini ben çok sevdim. Siz de seveceğinizi düşünüyorum. Gelecek projelerde buluşmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Projelerimizi örgü sever arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Siz hangi projelerde bu modeli kullandığınızı ya da hangi renkle ördüğünüzü yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Anlamadığınız bir nokta olduğunda, takıldığınızda yazmayı unutmayın. Bol bol örgüler, sağlık dolu günler diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.